Karayolları ikinci Bölge Müdürlüğü'nün Bodrum Yalıkavak yolundaki çift şerit yol çalışması sürüyor. Çalışmadan doğan aksaklıklar nedeniyle zaman zaman trafik kazaları da meydana geliyor. iki bin on beş yılında Karayolları Bölge Müdürlüğü tarafından yapımına başlanan ancak çeşitli sebeplerle bir türlü tamamlanamayan Ortakent Yalıkavak yolunda çalışmalar geçen Mart ayında yeniden başlamıştı. Ortakent Kavşağı'yla Yakaköy Türkmen Mahallesi yol ayrımına kadar olan üç kilometrelik tek şerit yolun Kurban Bayramı'na kadar tamamlanacağı ifade edilmişti. Trafik yoğunluğu nedeniyle iş makineleri ve hafriyat kamyonlarının rahat çalışamadığı, yolun bu yüzden bayrama kadar tamamlanamadığı ifade edildi. Büyük ölçüde tamamlanan çift şeritli yolda ise şeritler arasındaki kontrolsüz geçişler nedeniyle zaman zaman yaralamalı ve maddi hasarlı trafik kazaları meydana geliyor. Yolda asfaltlama çalışması ile birlikte dere için menfez çalışması da yürütülüyor. üç kilometrelik yoldaki imalatların bir ay içerisinde tamamlanacağı, sonbahar itibariyle de Değirmenler mevki ile Yalıkavak girişi arasının yapımına başlanacağı ifade ediliyor. Öte yandan Bodrum'da yaşamını sürdüren deneyimli gazeteci Can Pulak da bu haftaki yazısında bu konuya dikkati çekerek şunları dile getirdi. Yılan hikayesine dönen Yalıkavak yolu hala bitirilemedi. Bu yüzden Ortakent Dağbelen arasında trafik çok tehlikeli hale geldi. Hani Luna Parklarda çarpışan otolar var ya, tüm araçlar aynı şekilde yol alıyor burada. İşaret levhaları evlere şenlik. Kimin nereden gideceği belli değil. Böyle bir ortamda kaza yapmadan gideceğin yere varmak, deveye hendek atlatmaktan da zor. Bu yolu belediye değil, karayolları yapıyor. Hani ülkeyi ekspres yollarla birbirine bağlamakla övünen karayolları. Yıllardır yedi sekiz kilometreyi tarladan yola çeviremeyen karayolları. Bakalım ne zaman bitirecek bu işi?